Kelimelere bu tarz anlamlar yüklemek beni putperest yapar mı?
Hayır, yapmaz. Kelimelerin karşılığında nasıl bir yere varacağını hesaplayan bir bilinç perest olmaz. Sorgulayan bir bilinç putperest olmaz. Zaten İslam inancında da ilk emirdir ikra. Hayatı ikrah etmek lazım. Yani hayatı okumak lazım. Hayatı, deneyimlerini, yaşadıklarını, gördüklerini, duyduklarını, hissettiklerini okumak demek, bunları anlamak, anlamlandırmak bir taraftan da sorgulayarak mümkün olur. Bu seni putperest yapmaz. Tabii sorgulamalarda da sınırlarımızı iyi biliyor olmamız gerekiyor. Her bilincin de bir sınırı vardır. İşte o bilincin sınırlarını çok zorladığımız zaman orada biraz daha farklı bir algıya doğru yönelebiliriz ama bizim buradaki bakış açımız yine niyetle bağlantılı. Niyet burada çok önemli. Hangi niyetle bunu yaptığına çok mühim. Sorgulamak maksatlı mı niyetin, yoksa gerçekten öğrenmek maksatlı mı, yoksa bir noktaya ulaşmak maksatlı mı? Buradaki maksat çok önemli. O yüzden ameller de niyetlere göre şekillenir ya.